Merhaba, Kasabanın Şerifi Funda Aksoy ben. Bugün size çalıştığım ofisten biraz da brokerımdan bahsetmek istiyorum. Remax 7Tepe ofisinde çalışıyorum ben. Burası yaklaşık 25 yaşında bir ofis. Brokerımız Hasan Can yıllardır bu işe emek vermiş, rüştünü defalarca globalde, dünyada ve Türkiye'de ispatlamış biri. Yeni başlayan danışman arkadaşlarım için şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Belirlediğiniz idoller olmalı bu sektöre girdiğinizde. Çalışma alanınızı belirleyip, çalışma konunuzu belirleyip bu konularda ve bu alanlarda en iyiler kim onları tespit edip bir şekilde onlarla temasa geçmeniz lazım. Ben de 25 yıldır bu sektörün içerisindeyim ve en iyilerin kim olduğunu vakti zamanında çok iyi tespit edip kendime idoller belirledim. Hasan Can bunlardan bir tanesiydi. Birlikte çalışma şansına da yaklaşık 8 yıldır sahibim. Hasan Can'ın biraz da kişisel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Burada yaklaşık 70 tane gayrimenkul danışmanı arkadaşım var. Ben de dahil olmak üzere odasına girdiğimiz zaman her daim bize arkadaşça yaklaşan, babacan tavırlarıyla bizi doğru yönlendiren biri. Onu aile ortamında da deneyimlediğim için aslında birçok kişiden gizlediği bazı saklı yönleri de var. Aile ortamında dediğim gibi defalarca deneyimledim. Çocuklarına olan ilgisi, sevgisi inanılmaz. Aynı zamanda çok da espritüel. Benimle alakalı, daha doğrusu kişileri çok iyi analiz edip onlarla alakalı inanılmaz espriler yapabiliyor. Hasan Can aslında tam olarak anlatılmaz yaşanır biri. <laughs> O yüzden deneyimlemek, nasıl biri olduğunu merak ediyorsanız deneyimlemek için ofisimizi ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Hadi ona odasında bir baskın yapalım. Selam, ne haber?
İyi Funda, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sabah sporları yapıldı mı?
Aa, yaptık.
<laughs> Kaç kilometre yürüdük?
Bakalım şimdi.
Şöyle özelliklerimiz de var. Sabahın 6'sında kalkıp burada yürüyüşler yapılır. Herkesten önce ofise gelir. Bayram günleri ofislerde çalışır. Gerçekten dediğim gibi anlatılmaz yaşanır. <laughs>